Arkadaşlar selamlar. Bir önceki videoda 2 gündür size video çekemediğimi söylemiştim. Sebebi ne? Sebebi aha burası. <laughs> Şimdi bu dükkana ilk geldiğimiz gün size ufak tefek problemlerden bahsetmiştim. Orta duvar olsun, elektriksel problemler olsun, su bazlı problemler olsun. Bu problemlerin çözümü zaman alıyor. Tabii böyle her zaman videonun karşısında olduğumuz gibi gülerek, eğlenerek olmuyor. Stresli oluyor. Bazen sinirleniyoruz, bazen gülüyoruz, bazen ağlıyoruz. Böyle saçma sapan proseslerden geçiyoruz bu şeyleri yaparken. Ama her zaman bir mottomuz var abi. Nedir? Biri yapıyorsa biz yaparız. Yani başardık mı? Sonuna geldik. Bugün bitecek mi? İnşallah bitecek. Üçüncü günde tamamlanmış olacak projemiz. Sahibine de hayırlı uğurlu olsun. İnşallah ben çok güzel başarılara adım atacaklarına inanıyorum. Geldiğimiz gün buranın menajeriyle, yani bu store'un menajeriyle bir problem yaşadık. Bu problem sonrasında bütün dizaynı değiştirmek zorunda kaldık. Yani bu dükkanın şu an gördüğünüz dizaynı aslında olması gereken dizayn değil. Ama o problemle karşılaştığımız zaman iki opsiyonumuz vardı. Ya lanet olsun ne yapacağız ya da sıkıntı değil abi biz hallederiz di. Ay. İnsanlar selam veriyor. Ne yaptığımı merak ediyorlar. Neyse, biz ikinci opsiyona sürekli gidiyoruz. Nedir? Biz hallederiz abi. Hiç sıkıntı değil. Menajer geldi. Ben dedi bu kapının açık olmasını istiyorum. Ve o kapının açık kalabilmesi için bütün dizaynın değişmesi gerekiyordu. Hemen hızlı bir şekilde ne yapabiliriz, ne edebiliriz, nasıl bir dizaynla gelebiliriz diye bir fikirle geldik. Ve bugün olayı hallettik, çözdük. Store çok güzel duruyor. Bence çok çok otantik, böyle modern bir havası var. Dışarıdan bakıldığında insanların çok ilgisini çekiyor. Bence en önemli nokta da bu. Amerika'da birini ikna edebilmeniz için 5 saniyeniz var arkadaşlar. Sadece Amerika değil, dünyanın her yerinde böyle ama bir insana satış yapmak istiyorsanız 5 saniyeniz var. 5 saniye içerisinde bu kişiyi etkileyebiliyorsanız süper. Etkileyemiyorsanız yapamıyorsunuz zaten. Başarılı da olmak istiyorsanız bu 5 saniye içerisinde birilerini etkilemenin bir yolunu bulmanız lazım. Biz bu dizaynı seçerek kesinlikle insanları etkilediğimizi düşünüyorum. Çünkü şuradan tam video başlattığımdandır belki 10 kişi 20 kişi geçti ve hepsinin tek yaptığı bir şey var. Şu. Wow, nice deyip geçiyorlar. Yani çok güzel. Wow, beğendik. What is this? What store is gonna be gibi sorularla geliyorlar. Süper bir şey. Bu da beni biraz şu dönemde heyecanlandırıyor. Buranın sahibi çok güzel başarılar imza atacak. Kendisine tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Birazcık dükkanını hemen göstereyim. Ne oldu, ne yaptık, neler yapıyoruz. Şimdi ne konumdayız diye. Size de inşallah ufak bir sürpriz olmuş olur. Televizyonumuzu takacağız arkadaşlar. Dolap dizaynımızı U şeklinde yaptık. Yani U şeklinde yaptık. Şöyle dönmeli ve dönmeli ki karşıdan gelen insanlar direkt buradaki mottoyu alabilsinler. Satış mottosunu. Şöyle bir masa ekledik. Ortada display'imiz var. Arka tarafa çalışma masasını ekleyeceğiz. Televizyonumuzu ekleyeceğiz. Daha yapacağımız çok iş var. Ama dediğim gibi çok güzel bir dükkan olacak. Şurada lanet olasıca orta bir duvar vardı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu duvar sadece sökmekle kalınmadı. Çünkü bu duvarı söktüğümüzde yukarıda asma tavanlarımızın destekleri gittiği için bu tavanlar komple aşağı inme riskiyle karşı karşıyaydı ki oldu. Ben bu duvarı kestiğim gibi pat şu tavanlar hemen çökme yaptı. Bu çökmeye nasıl karşılık verdik? Şuradan başlayarak şuraya kadar 18 fit yukarıya metal kablolarla destekleme yaptık ve problemi çözdük. Bence çok güzel duruyor. Özellikle şurayı metalik siyahla kaplayıp güzel otantik bir görüntü verdik. Bakın kim geldi. Yemek mi aldın yine?
Ha, karnımız aç abi.
Karnımız aç. Açlıktan ölüyoruz. Ben bu arada Emrah'ı ilk defa kotla görüyorum abi. Mükemmel olmuş. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum bu konuda.
Abi normalde ben Türkiye'de böyle giyiniyordum. Amerika'da 11 yıldır siyah giyiniyorum. Artık Türkiye'ye döneceğim için yine böyle giymeye başladım.
<laughs> Karalara bağlamıştı. Neyse arkadaşlar, dükkanımız şu an bu şekilde. Bizi biraz daha bekleyin. Dükkan bittikten sonra size tam bir final video atacağım. Nasıl olduğunuzu, nasıl gördüğünüzü ve sizlerin bu dükkan hakkında düşüncelerini mutlaka duymak isterim. İnşallah da yaparsınız. Beğendiyseniz bir beğeni atın, bir follow atın. Bize de desteğiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Seviyoruz sizleri.
Boş ver, gel yemek yiyelim.
<laughs> Gel yemek ye ya.